Yunanistan'da bir hafta süren Avrupa Rallisi'nde M6 sınıfında Süleyman Aydın ikinci, M4 sınıfında Soner Büyükkınacı üçüncü, BMU Avrupa Süpermoto Şampiyonası'nda Enes Çağan Çakır birinci, Avrupa Süper Sport 300 Kupası Slovakya ilk yarışında Mert Konuk birinci, ikinci yarışta üçüncü, Bosna Hersek'te düzenlenen Avrupa Gençler MX-85 Motocross Şampiyonası'nda Efe Okur ikinci, BMU Motocross Şampiyonası'nda da üçüncülüğü elde etti. Motosiklet RadyoTv olarak bütün sporcularımızı tebrik ediyoruz. Türkiye Su Jeti ve Flyboard Şampiyonası ile Türkiye Motosurf Şampiyonası Kocaeli'de düzenlenecek. Yarışlar ilk kez Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde 3-4 Haziran tarihlerinde Seka Park'ta gerçekleştirilecek. Seka Park sahilinde organize edilecek şampiyonada sporcular 8 farklı kategoride mücadele ederek flyboardla çeşitli akrobasi hareketleri gerçekleştirecek. Su üzerinde heyecan veren ekstrem hareketlerle izleyicilere şölen yaşatacak yarışlar Open, Pro Stock 1, Pro Stock 2, Kadınlar Kupası, Gençler, Flyboard ve Drag sınıflarında yapılacak. Ülkemizde kullanımı giderek yaygınlaşan jet surf'ün müsabakaları da Seka Park'ta düzenlenecek. Türkiye Motosurf Şampiyonası da ilk kez yine Kocaeli'de 3 Haziran Cumartesi günü organize edilecek. Biga Motosiklet Kulübü'nün düzenlediği Kamp Mangal etkinliği bu hafta sonu yapılacak. Biga Motosiklet Kulübü Başkanı Recep Duran, 2-3-4 Haziran tarihlerinde düzenlenecek etkinlikle ilgili olarak Motosiklet RadyoTV'ye sakin, kafa dinlediğimiz ve sohbet edebileceğimiz etkinliğe tüm motorcu arkadaşlarımızı bekliyoruz dedi.
İki teker sevdalısı gönül dostlarımıza Biga Kozçeşme Mesire alanından selamlar. Geçen yıl birincisini düzenlediğimiz Yaza Merhaba Piknik etkinliğimizin siz değerli dostlarımızın tekrar istemesi üzerine bu yıl 2-3-4 Haziran'da iki gece kamplı Yaza Merhaba Mangal Partisi'ne tüm iki teker sevdalısı dostlarımızı bekliyoruz. 2 gün boyunca doğası, yeşili ve göl manzarası eşliğinde kampımızı atabileceğimiz, güzel vakit geçirebileceğimiz, müzik eşliğinde bir gece ve tüm gün, 2 gün boyunca ücretsiz çay ikramlarımız, kendi aramızda çeşitli yarışmalar ile güzel bir Yaza Merhaba kampı yapacağımız Biga Kozçeşme Göleti'ne Sizleri bekliyoruz. Kimseye söz vermeyin. 2-3-4 Haziran'da görüşmek üzere.
Motosiklet Gezi Grubu tek hayali motorcuları bir arada görmek olan ve lösemi hastası olan Mert kardeşimiz için toplanacak. CC kategorisinin olmadığı bu toplantıda amaç sadece Mert'e mutlu bir zaman yaşatabilmek. Toplantı 4 Haziran 2023 Pazar günü saat 12'de Beşiktaş sahilinde yapılacak. MGG Moto Başkanı Naif Aksüyek tüm duyarlı motorcuları bu etkinliğe davet etti.
Herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, MGG Moto Motosiklet Kulübü olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki pazar günü çok güzel bir etkinliğimiz olacak. Pazar günkü etkinliğimiz Mert kardeşimiz için toplanıyoruz. Mert kardeşimiz de lösemi olduğu için onun için çok güzel bir etkinlik açtık. Ve bütün iki teker tutkunları o gün onun için orada toplanacağız. Beşiktaş sahilde toplanıyoruz arkadaşlar. Beşiktaş sahilde saat öğlen 12'de toplanıp Gazi Osman Paşa'daki hastaneye gideceğiz. Sadece konvoy haline gideceğiz. İşte kornadır, işte ara gazı tarzına gideceğiz. Sırf amacımız Mert kardeşimizin mutlu olmasını sağlamak için yapıyoruz arkadaşlar. Gelmek isteyen bütün iki teker tutkunlarını bekliyoruz. Yine söylüyorum, özellikle arkadaşlar bu etkinlik bizler için yani MGG olarak değil, bütün iki teker tutkunları olarak çok güzel bir etkinlik olacak. Gelmek isteyen bütün iki teker tutkunlarını bekliyoruz. Pazar günü saat 12'de Beşiktaş sahilde toplanıp grup sürüşü şeklinde arkadaşlar hastaneye gidilecek. Kardeşimiz zaten camdan bizi görecek kendisi. Onun haricinde farklı bir etkinliklerimiz de olacak o gün içerisinde. Katılmak isteyen bütün iki teker tutkunlarını bekliyoruz. Kesinlikle CC ayrımı ve grup ayrımı yoktur. Gelmek isteyen bütün herkesi bekliyoruz. Herkese selamlar, sevgiler.